Merhabalar, Soner Kesgin ben. Swissotel The Bosphorus İstanbul Executive Şefiyim. Kısık Ateş Akademi ve ID Fine işbirliğiyle bugün size Dünya Mutfakları serisinden Rus mutfağından Borscht çorbası yapacağız. Borscht çorbası için özellikle olmazsa olmaz en önemli detaylardan bir tanesi benim şu anda daha önceden hazırlamaya başladığım şöyle bir kemik suyumuz olması gerekiyor. Bunun içerisinde dana kemikleri, iliklerinin çıkarabileceğimiz şekilde ve tabii defne yaprağı, karabiber ve biraz tuz ile sirke ekliyorum ben. Kemik suyunda özellikle sirke o içerisindeki jelatinin çözülmesi için çok faydalı oluyor. Bu noktaya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kemik suyumuzu kenara alacağım, kaynatmaya devam edeceğim. Borscht çorbasında farklı versiyonları da var ama en bilinen, dünyaca ünlü versiyonu genelde et ile yapılan versiyonudur. İşte Rusya'nın, Ukrayna'nın, o Baltık ülkelerinin olduğu o birçok farklı coğrafyada farklı kırmızı et türleriyle yapılıyor. Biz bugün dana etiyle yapacağız. Böyle hafif yağlı et, çünkü kış aylarının işte lahanayla, havuçla, soğanla beraber çok lezzetli bir çorbasıdır pancarla beraber. Biz etlerimizi küp küp doğrayacağız. Bunda kemik suyumuz olduğu için zaten onun iliğinden de faydalanacağımız için yağlı bir et seçmedik. Böyle kaslı, dişe gelecek, hafif sert bir et tercih ettik. Siz bunu isterseniz düdüklü tencerede de pişirebilirsiniz. Ama önceden yapılan bir kavurma işlemi çok faydalı olacaktır. Etlerimizi böyle hafif iri parçalar halinde doğruyoruz. Doğranmış etlerimizi birçok yemekte olduğu gibi hafif bir sıvı yağ ile, zeytinyağı ile başlıyoruz. Tenceremizin dibini hafif yağlayacak kadar sonra etlerimizi sıcak tenceremize bırakıyoruz. Etlerimizin bir tarafı iyice piştikten sonra şöyle hafif karıştırıyoruz. Çok sulandırmadan güzelce mühürleme işlemine devam ediyoruz. Bu çorbanın en büyük özelliklerinden bir tanesi çok besleyici bir çorba olması. Özellikle kış aylarında benim kesinlikle menülerimde yer verdiğim bir çorba. Genelde çorbanın tüm ürünlerin böyle jülyen, ince uzun şeritler halinde doğrandığı versiyonu vardır. Sebzelerimizi o şekilde işleyeceğiz. Soğanla başlıyoruz. Bu kavurma işlemi sırasıyla soğan, havuç, pancar, en son lahana ve patates şeklinde olacak. Etlerimiz biraz pişti. Tam böyle o kırmızılığı gitti. Şimdi soğanlarımızı ilave ediyorum. Bunda soğanımız, lahanamız, havucumuz ne kadar bol olursa çorbamız o kadar lezzetli oluyor. İşte havucumuzu şimdi soyacağım. Genelde rendelerler evde ev hanımları. Ben bunu yine bıçakla böyle rende kıvamına yakın bir şeritler halinde doğrayacağım. Şimdi şu kabuk kısımlarını kaynayan kemik suyuma ilave edeceğim.
Sebzenin hem tamamını kullanmış oluyoruz hem de o aromayı da yine kemik suyumuza vermiş oluyoruz. Böyle soğanlarımızı göründüğü gibi bu şekilde hafif böyle eriyene kadar güzel pişiriyoruz. Bundan sonraki sebzelerimizde bu kadar pişirme işlemine gerek yok. En son lahanamızı doğrayacağım. Şöyle pırasalarımız ve havucumuz var. Havucumuzun pişme süresi daha uzun olacağı için bakın şu şekilde havuçlarımızı hafif velev doğradım. Bunları da şimdi böyle bir jülyen diye tabir edilen o şeritler halinde doğrayıp soğanımızın, etimizin içine atacağım. Böyle şu şekilde, bu şekilde şeritler halinde doğruyoruz. Havuçlarımızı da yine birleştiriyoruz. Bu aşamada eğer ürünümüzün sıvı kaybı çok fazla olursa ufak ufak kemik suyunuzdan böyle ilave edebilirsiniz. Şöyle. Şimdi sırasıyla pırasamızı, sarımsağımızı, pancarımızı ve en son lahanamızı koyup kemik suyuyla birleştirip çorbamızı kaynatmaya başlayacağız. Pırasalarımızı da bu şekilde yine uzun şeritler halinde doğrayabilirsiniz. Hafif böyle bu şekilde yatay da doğrayabilirsiniz. Bu arada buna kışın aklınıza gelen birçok sebzeyi kullanabilirsiniz aslında. Pırasalarımızı da tenceremize birleştiriyoruz. Yine şöyle bir karıştıralım. Şu şekilde 3 tane sarımsak kullandık. Kış aylarında zaten soğan, sarımsak, kök sebzeler gerçekten hem beslenme açısından hem de ihtiyacımız olan vitamin kaynağı açısından bizler için çok önemli. Lahanalarımızı da hazırlayalım. Bu çorbanın aslında içeriğinde en fazla bulunan sebze lahanadır. Genelde kırmızı lahana gibi düşünülür. Çünkü pancar bütün sebzeleri kırmızıya boyadığı için, ama orijinalinde bunun tabii ki beyaz lahana kullanılıyor. Kırmızıyı da kullanacaksanız belki bir doğradıktan sonra hafif tuzlayıp o acısını alıp da kullanmak mantıklı olacaktır. Lahanamızı da çorbamızla birleştiriyorum. Sebzelerimizi bu şekilde güzel harmanladıktan sonra şimdi pancarımızı doğrayacağım. Pancarımızı da yine havuçta yaptığımız gibi ince uzun şeritler halinde doğrayıp diğer sebzelerimize birleştireceğim. Pancarımızı da güzel doğradık. Sebzelerimize birleştiriyoruz.
Son olarak domates ve patateslerimizi de ürünümüzle birleştirelim. Ben genelde bu şekilde domatesi ikiye bölüyorum. Kabuğunu tutup bu şekilde içine rendeliyorum. Bunda patatesleri de istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz ama şerit doğramayın çünkü kaybolup gidecektir içinde. Biraz böyle onu hissetmek için daha iri, daha büyük parçalar halinde koyabilirsiniz. Nişastayla beraber çorbanın o kıvamını, bağlayıcılığı sağlayacaktır. Sebzelerimiz tam böyle istediğimiz o al dente, hafif dişe dokunur kıvamda. En son patatesimizi de ekleyip kemik suyumuzu da verip kaynatmaya bırakacağız. Patatesleri şu şekilde ben tercih ediyorum. Elma dilimi dediğimiz bu sistemde bu şekilde küçük parçalar halinde. Hem böyle ürün dağılmayacaktır, çok erimeyecektir içinde bu şekilde. Patateslerimizi çorbamızla birleştirelim. Bu şekilde güzel kemik suyumuzu da ilave ediyoruz. Bir kemik suyu yapıp bu ilikleri de ziyan etmek olmaz. Şöyle kemiğimizden göstereyim. Bu ilikleri de çorbaya döküp aslında çocuklarınızı besleyebilirsiniz şu şekilde. Çorbamızı böyle bütün gerekli unsurlarıyla, elementleriyle birleştirdik. Şimdi bir 10-15 dakika, belki 20 dakika kaynatacağız kısık ateşte. Sonra servise geçiyor olacağız. Çorbamız hazır. Şimdi servise geçiyoruz. Çok güzel böyle besleyici bir çorba oldu. Böyle biraz tanelerinden alalım. Şimdi suyundan da böyle bu şekilde. Gördüğünüz gibi böyle pancarın o çok güzel kırmızı asil rengi çorbaya inanılmaz bir tat ve doku katıyor. Tabii ki bu çorbanın olmazsa olmazı ekşi kremadır. Bir kaşık ekşi kremayla çorbamızı hem dekore ediyoruz hem de o kremayla beraber farklı bir tat ve doku katıyoruz çorbamıza. Tabii ki bir de şu şekilde bir küçük bir dokunuş çorbamızı güzelleştirecektir. Kısık Ateş Akademi ve ID Fine işbirliğiyle yapmış olduğumuz Dünya Mutfakları serisinden, Rus mutfağından bugün sizlere çok güzel bir borş çorbası hazırladık. Besleyiciliğiyle kış aylarının gerçekten vazgeçilmezi olabilecek hem de çocuklarınıza sebze ve eti o yoğun kemik suyu aromasıyla tattırabileceğiniz çok güzel bir tarif. Afiyet olsun.